Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Ama aa öldürdü. Vojan. Bir saniye şey oynayacağız. Kötü anlamayın. Yer yok. Ben nereye geçeceğim? Yer kalmamış. Ha şura. Çabuk çabuk çabuk. Koş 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 koş. Bugün R G Tomar var yanımda. Bir tane takımdaydı. Bedava değil mi? Oha oğlum ya. Şu oyuna da pa pahalı başlamazsın. Ben tıklayayım. Aa ben tıklayabiliyorum. Bilgisayardan daha da iyi tıklardım. Ana, telefon kırılacak şu an. Anam arkadaşlar. Gördünüz mü? Telefon kapanıp geldi. Ana, ana, ana. Böyle oynayak bari. üç yüz yirmi. Hayır. Robux. Yok bende on dört Robux. Olsa. seksen beş iki yüz elli sonra nasıl bile çıkabiliyorsun sen oyun? iki yüz elli. Ben bir... Aa tam oş en rahatladığım yer işte bu. Çok rahatlıyorum burada. Videoda izlesene. Aa. Heh şöyle ol. Nerede bu çocuk ya? Neyse. Kapanışı onunla beraber mi yapsam? Yok ya, şimdi yanına gideyim onun. Aa bak ne var mağazada? Hiç, hiç uğraşamam şimdi. Videodayız. Videodayız. Bakın bu. Video. Videodayız. Evet. Yok ya. Yok. Tamam bekle o zaman. Bekleyin arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar. Oyuna tekrar girdik ama. Ne oldu bu oyuna? Aa Enes. Enes salla yüz yirmi, yüz kırk üç. Lan! Arkamdan bir şey geliyor.
Hayır. Olamaz böyle bir şey. Bye. Bye. Oha. Şimdi elli lira daha lazım. Lan ne oldu? Lan oha! Ya arkadaşım bizle uğraşma. Ben atarım ha. Nereden açacağım da bilmiyorum da. <laughs> Havalara girmeyeyim. No no no. No. Kaç oldu bakalım. Bin olduysa var ya. Of of. Pım dırı tam pım tım. Al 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 al. Her şeyi al götür. Her şeyi al götür. Arkadaşlar yeni video atmıştım. Bugün yedide. İlk uyandığım zaman. Neyse boş ver. Aha iki yüz seksen beş oldu. Şimdi beş yüz seksen beş yüz yapmamış. Enes niye hiçbir şeyler yazmıyorsun be kardeş? Ay! Beni götürdü. Evet. Bas bas. Bakayım. Oha! Bin yapmışım. Ben alabiliyor muyum? Ah, ah be. Hayır. Ben alaydım daha da iyiydi. dört yüz elli nasıl meal oluyor? beş yüz beş. altı yüz milyon. Hadi be. Ya ben bin yapamam arkadaşım, ben bin yapamam. Bin yapmam için savaşayım. Ne var Enes? Bir şey bir şey yazacak kesin. O şu yüzüne bak be. Bir şey yazdın mı lan? <laughs> Sansürlü.
Şundan alayım be Enes. Ölmüyorum değil mi bundan? Bu ne alaka şimdi? Arkadaşlar bu ne alaka? Bekleyin arkadaşlar, biz biraz biz biraz gelişip. Evet arkadaşlar, geldik tekrardan. Yukarıya geçtim. <clears throat> Bakın neler var. Birinci kat komple bitti. Birazcık insanlar öldü. Neredesiniz lan? Korktunuz mu beni görünce? Ha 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 ha. Bakın. Enerji. Şimdi üst katı da yapalım beraber. Bu sefer beraber yapalım. dört bin yapayım parayı. Evet. Aa, şeylere basacağım. Çok gıcık oluyorum ya. Yukarısı zaten üç bin. Stas. Nasıl? Doğru be. iki yüz seksen beş. iki bin altı yüz milyon. iki bin. Kaç? Çok az ya. Dünyanın en az parası bin ha bu arada arkadaşlar. Samsun'da nasıl sel olduysa arkadaşlar, bir gün köye gidip geldik. Köyde de ırmak taşmış zaten. Keko Baba. Keko Baba sen kimsin lan? Para veriyorsa ya na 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 na. Keko Baba zaten varsa Allah yüz kırk bir de var. Na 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 na. yirmi iki tane arkadaşım var arkadaşlar benim. Bakın yavrulara bakın yavrulara. Oo! Telefon kırılacak şu an. Tık sesi geliyor mu? Oo, telefon öyle bir kırılacak ki. Lan ya. Oo! Nasıl da gidiyor da rahat yolunda hadi. Rahat. Ne? altı bin. İlk kez hayatımda altı bin gören.
Hadi bak. Ne? Reset çek bakayım. Reset, reset, reset. Oğlum bu açtı mı? Onları açtı mı bu çocuk ya? Daha açmadı. Açmadı bile. bin yedi yüz parayla devam. Büyücü kitabını al. Bu neymiş lan? Lan! Lan Enes çekti kesin beni. Çocuğum çekme beni. Ne vardı orada? O çocuk yaptı hep. Ah! Enerji. Şimdi onu <laughs> öldürmeye gidiyorum. Tekte mi öldürdüm? Oş. Neymiş? Ne oluyor lan? Tın tın diye sesler geliyor. Bilinmeyen bir ses. Bu da altı bin, on bin yapar mıyız? Hadi seninkini ben alacağım artık. He, alacağım he. İnandım ben de. Ben buna para vermem, almadı zaten. <laughs> Yukarısı, yukarıya birazcık zam geliyor arkadaşlar bu arada. Şey yapma. Of, tüylerim diken diken oluyor ya. Kendi kendime konuşuyorum ya. Ay ay lan. Lan. Ulan. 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 Tüm oyuncaklarım gitti ya. Onlar oyuncak bu arada. En sevdiğim oyuncaklarım da onlar. Şuradan mı başlıyoruz lan? Orası değil mi? Nereden başlayacağım? Heh, şimdi geldi. Daha demin gelmedi, şimdi geldi. bin beş yüz. Gittikçe zam geliyor. Aa, kaç kat oluyor? Var ya, birazcık erken bitsin. Fazla şey olmasa bu videoyu. O iki yüz üç bin, beş bin. Allah Allah. Ya iki bin hiçbirine yetmiyor Allah. Hiç yetmeyecek ya. Ya git. Bin vardı orada, nasıl öyle oldu Allah aşkına. on bin yapsana.
Yok ya, çok uzun sürer. Ya arkadaşım çekme daha. Arkadaşlar bekleyin ben şöyle. Arkadaşlar gelişeyim biraz, birazcık daha gelişeyim. Öyle başlayacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı, ben gelişmeyeceğim. Neyse birazcık daha oynayak, bir dakika daha. Bir dakika yok ya, iki dakika, iki dakika, on dört dakika. Şey yapak. Videoyu bitirelim onda. Ya itme. Ya neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.